Tesbih namazı veya tesbihat sünnet mi, bid'at mı yoksa caiz mi? Bu namazın nasıl kılındığı nedir? Alimler bu namaz hakkında farklı görüşlere sahipler ve bu farklılığın sebebi bu konuda gelen hadisin sahih olup olmadığıdır. Bu hadis Ebu Davud ve diğerleri tarafından rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abbas bin Abdülmuttalib'e şöyle dedi. Ey Abbas, sana on şey vermek istemez miyim? Eğer bunları yaparsan Allah senin günahlarını, ilkini ve sonunu, eski ve yeni olanını, hata ve kasıtını, küçük ve büyük olanını affeder. Gizli ve açık on kavgası, dört rekat namaz kılman, her bir kağıt parçasında kitabın açılışını ve bir sureyi okuman ve ilk kağıt parçasındaki okumayı bitirdiğinde ilk kağıt parçasındaki ayakta durduğun zaman on beş defa Allah'ı tesbih ederim, hamd Allah'a mahsustur, Allah'tan başka ilah yoktur, Allah en büyüktür de. Sonra eğilirsin ve on defa eğilirken bunu söylersin, sonra başını secdeden kaldırırsın ve on defa söylersin, sonra secdeye varırsın ve on defa söylersin, sonra başını kaldırırsın ve on defa söylersin, böylece yetmiş beş olur. Her bölümde. Bunu dört bölümde yapın. Eğer her gün bir kez dua edebiliyorsanız o zaman yapın. Eğer bunu yapamazsan her cuma bir kez, yapamazsan her ay bir kez, yapamazsan her yıl bir kez, yapamazsan da hayatında bir kez kıl. Bu hadis İmam Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace ve diğer alimler tarafından rivayet edilmiştir. Hadis alimleri arasında bunun sağlam ve iyi bir hadis mi yoksa zayıf bir hadis mi olduğu konusunda büyük bir görüş ayrılığı vardır. Bazıları bunu doğrular, bazıları onu ikiler ve bazıları da bunun uydurma olduğunu söyler. Alimler tesbih namazı hakkında birinci görüşün görüşlerine göre ihtilaf edilmiştir. Bu İmam ve Hanefi'nin değil, Hanefilerin doktrinidir. Ancak daha sonraki bir Hanefidir ve İmam Nevevi ve Abdullah İbn el-Mübarek gibi çoğu Şafii tesbih namazının tavsiye edildiğini söyler. İmam İbni Abdülhind ise bunun sonsuz bir sevabı olduğunu söyler. Bunun üzerine bazı araştırmacılar bu namazın büyük faziletini duyup da onu terk edenin dinine karşı kayıtsız olduğunu belirtmişlerdir. İmam İbn Salah'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından rivayet edilen tesbih namazını her cuma gecesi veya başka zamanlarda kıldıran bir imam hakkında sorulduğunda bunun sünnet mi yoksa bid'at mı olduğunu sorduğunda bu sünnettir, bid'at değildir demiştir. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından rivayet edilmiştir ve hadisi güzeldir. Özellikle ibadetler ve faziletler konusunda benzerleriyle uygulanmaktadır.
Ve daha önce de belirttiğimiz gibi bu namazı tercih eden alimlerin delili bu konuda gelen hadistir. Tesbih namazının müstehap veya caiz olduğunu söyleyenler bunun en iyisinin her gün bir kez, her cuma bir kez, her ay bir kez veya hayatında bir kez kılınması gerektiğini belirtmişlerdir. Hadiste de geçtiği gibi eğer her gün bir kez kılabiliyorsan yap. Eğer yapamazsan her cuma bir kez, yapamazsan her ay bir kez kıl. Ömründe bir kez, bir kere olmazsa hayatında bir kere. Hadiste belirtilen açıklaması bu ilk ifadedir. İkinci ifade ise Hanbelilerden bazılarının tesbih veya tesbih namazında bir sakınca olmadığı, yani bunun caiz olduğu görüşüne gitmeleridir. Hadiste belirtildiği gibi bunda ispat edilmemişse o zaman amellerin faziletlerindendir. Yani yeterlidir. Zayıf bir hadis bile olsa caizdir. İmam İbn Kudame, Allah ona rahmet etsin, bir kimse bunu yaparsa bunda bir sakınca olmadığını, çünkü hadisin sahih olmasının gönüllü ve faziletli amel için bir şart olmadığını söylüyor. Üçüncü görüş, onlar dediler ki caiz değildir ve tavsiye edilmez. Bu İmam Ahmed'in, Allah ona rahmet etsin, ve İmam Nevevi'nin görüşüdür ve bu konuda rivayet edilen hadisin zayıflığıdır. Bilinen namaz düzenini değiştirdiğini söylediler. Yani bilinen namaz normal bir namazdır. Ancak bu namazın eğilme, secde ve kıyamda on beş ve on tesbihten oluşan özel bir tesbihi vardır ve bu şeylerin yapılmaması gerektiğini söylediler. Hadis olmadan yapılmış ve hadisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ispat edilmemiş olup İmam İbn Kudame'nin Ahmet'in bu hadisi ispat etmediğini ve bunu makbul görmediğini söylediğini bildirmiştir. İmam Ahmet dedi ki, ben bu namazı sevmiyorum. Ona dediler ki, neden? Bunda doğru olan hiçbir şey olmadığını söyledi ve sanki inkar ediyormuş gibi elini sıktı. İmam İbn Samin, Allah ona rahmet etsin, bu dualar hakkında rivayet edilenlerin en güzelinin tesbih ve Ebu Davud ve Tirmizi tarafından rivayet edilmiştir. Buna rağmen dört imamdan hiçbiri tesbih namazını kabul etmemiştir. Yani dört imamdaki hiçbir kişi tesbih namazı hakkında bir şey söylememiştir. Ancak daha sonraki mezhepler bunun caiz olup olmadığını söylemişlerdir. İmam Ahmet bu hadisi zayıf bulmuş ve bu namazları müstehap olarak görmemiştir. Abdullah bin Mübarek'in rivayet ettiği şey Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem yükseltilen namaz gibi değildir. Çünkü Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem yükseltilen namazda ikinci secdeden sonra uzun bir oturuş yoktur. Bu esaslara aykırıdır. Dolayısıyla böyle bir hadisle bunu ispatlamak caiz değildir. Yani Abdullah bin Mübarek'in bunu yaptığı zaman peygamberin hadisinde zikredildiği gibi yapmadığını söylemek bile caiz olabilir. Allah ona salat ve selam etsin. Sonra dedi ki, kim prensipleri tefekkür ederse bunun uydurma olduğunu bilir. Yani bunlar uydurma hadislerdir.
Sonra şöyle dedi ve buna benzer birçok hadis vardır. Çünkü bunların hepsi ilim ehlinin icmana göre uydurma ve uydurma hadislerdir. Dedi ki her ne kadar bunlar alimlerin bazı kitaplarında bulunsa da bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih olarak isnat edilmeyen hadislerdir. Rahmetullahi aleyh İmam Ahmed'in talebelerinin tesbih namazını hoş görmediğini ve bunu müstehap olarak görmediğini belirtmiştir. Çünkü bir sünnet bir esas olmadan sabit olamaz. Yani bu bir sünnet diyemeyiz. Bu konuda gelen hadis zayıftır. Ebu Hanife, Malik ve Şafii ise bu namazı tamamen duymamışlardır. Yani bu kişiler tesbih namazını hiç duymamışlardır. Benim gördüğüm Allah en iyi bilendir. Bu namazın geçerli olmadığıdır. Ve bu Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem sabit değildir. Birçok alim bu konudaki hadisi zayıf buluyor. Dört imamdan hiçbiri bunu bilmemektedir. Çünkü bu namaz Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bilinen namaz düzenini değiştirmektedir ve bu şekilde olmamalıdır. Farklı bir safer var, tamam. Ve bunun başka bir yolu daha vardır. Madem ki farklı bir yoldur. O halde bunun Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem bize bunun sevabının kısalığı konusunda kapsamlı bir nakil olarak iletilmesi gerekir. Örneğin Tanrı'nın sizin geçmiş ve gelecek günahlarınızı bağışladığı bir duayı düşünün ve her şeyin sizin için bağışlandığı bir dua. Allah'ın sizi bağışlamadığı hiçbir şey bırakmazsınız. Bu durumda hacdan daha büyük demektir. Tamamlanmış mıdır? Anlamı eski, yeni ve diğerleri günahları gizli ve kasıtlı, büyük ve küçük bağışlar. Öyleyse tüm bu büyük erdeme sahip bir hadis veya duayı iletmek mümkün müdür ve bu bize faydalı bir iletim yoluyla iletilmemiştir? Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem ashabından mı yoksa ümmetinden mi, hatta dört imamdan mı? Dört imamın bu namazı bilmediğini düşünün. Sonra bir kişi gelir ve bu duanın tavsiye edildiğini söyler. Doğru görüş, bunun tavsiye edilmediği ve doğru olsaydı bize faydalı bir şekilde iletilmiş olacağıdır. Çünkü çok büyük bir sevap içerir. Tüm bu büyük mükafatın var olması ve dört imamdan veya diğer alimlerden hiçbirinin bundan haberinin olmaması ve bize farklı aktarımlar dışında iletilmemiş olması makul değildir. Bunu geliştirmek ve zayıflatmak ve Tanrı bu tür şeylerin en iyisini bilir. Bu tür hadislerin Şeyh el-Elbani gibi bazı alimler tarafından rivayet edilmiş veya sahih kılınmış olsalar bile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den geldiği ispat edilemez. Çünkü bunların bu kadar büyük bir fazileti içermesi ve Hazreti sadece Abdullah bin Mübarek'ten veya Efendimiz Abbas bin Abdülmuttalip'ten nakledildi ve sahabeler, takipçiler ve dört imam arasında bilinmiyordu. Ve şeriatta kulun bu tercihe sahip olduğu, yani bunu her gün, her hafta, her ay, her yıl veya ömrü boyunca bir kez yaptığı herhangi bir ibadet bilmiyoruz. Hayat, o zaman bilinen türden duaların dışında büyük bir faydası olduğu ve iyi bilinmediği veya aktarılmadığı için bu duanın kökeninin olmadığı bilinmektedir.
Bu benzerlerinden farklı olan ve büyük bir fayda taşıyan şeylerin insanların dikkatini çekmesi ve detaylı bir şekilde aktarılması gerektiğindendir. Bu namazda böyle bir durum olmadığından bu namazın caiz olmadığı anlaşılmaktadır. Bu nedenle dört imamdan hiçbiri bunu müstehap görmemiştir, İbn Teymiye'nin de belirttiği gibi. Ancak biz bunun caiz olmadığını düşünsek bile bunu yapanlara karşı bir inkarda bulunmamak gerekir. Alimlerin bu konuda farklı görüşleri olduğu için mesela insanlar bunu Kadir Gecesi'nde veya bazı günlerde, bazı cumalarda yapmak isteseler bu durumda onlara karşı bir itirazda bulunulmaz. Çünkü bu konuda alimler arasında farklılık var. Bazı alimler bunun güzel bir sünnet olduğunu söylüyor ama benim kişisel kanaatim çoğu alim bu namazın Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem sabit olamayacağını savunuyor. Çünkü bu kadar büyük bir sevap varken bunun bize farklı şekillerde aktarılması ve dört imamdan hiç kimsenin bunu bilmemesi imkansız. Bu Allah en iyi bilendir.